Hani hekimlerin klinik eczacılığı çok istemediği ve desteklemediği tabusu var. Hem bilgimi kullanabildiğim bir alan, hem yaratabildiğim bir alan. Biz beş yıl boyunca hani yoğun bir eğitim alıyoruz. Eczacının orada ne iş yaptığını mesela hasta da anlamamıştı o zaman. Hani bir çıkış noktası gibi geliyor insanlara. Bilgi eğer kullanmazsan zaten değerli değil. Bir şey pratikte görmek çok farklı oluyor. İlaçla ilgili problemleri saptamak. Teorik eğitimler, laboratuvarlar, stajlar, pratikler. Hani mesleğimiz eczane eczacı alanına sıkışmış diye düşünüyorum. Vaka incelemesini seviyorum. Eczacının her alanında topluma ve bireye hizmet etmek diye düşünürüm.
Neden klinik eczacılık?
Klinik eczacı gerçekten ne yapar, bir hastanede ne yapar kafamda net bir fikir yoktu. Hastaneye gidince biraz daha kavramaya başladım klinik eczacının ne yaptığını. Orada işte stajda beraber vizitlere girdim, öğrencilerle beraber. Daha sonra vaka sunumları yaptım, vaka çözümlemeleri yaptım. Ve hakikaten kendimi eczacı olarak daha iyi hissettiğim bir alan olduğuna karar verdim. Çünkü biraz daha böyle bilmece ya da puzzle gibi geliyordu benim için. Ya böyle bir bilgiye sahibiz. Yani lisans boyunca o kadar çok şey öğreniyoruz ki ama hiçbirini pratik olarak uygulamıyoruz aslında daha sonraki meslek hayatımızda. Ya hiçbirini demeyeyim ama hani bu kadar aldığımız eğitimin tamamını pratikte uygulayamıyoruz genel olarak. Ve hani klinik eczacılık aslında bunu pratikte uygulamamız için bize bir fırsat veriyor gibi düşünmüştüm. Ya bilgim var, evet. Bilgi kaynakları var elimin altında bir sürü. Ve her hasta için bir şeyleri böyle birleştirmeye, işte en iyi parçayı en iyi yere oturtmaya çalışıyoruz. Çünkü her hasta için ilaç tedavisini optimize etmek ya da iyi hale getirmeye çalışıyor aslında bir klinik eczacı. Ya da sorunları saptamaya çalışıyor. Sorunların bir listesini yapıyor ve onlara çözümler üretiyor, plan yapıyor yani. Yani bir yandan da aslında analiz etmen de gerekiyor o bilgiyi. Doğal olarak bu da sana şunu getiriyor aslında, bir yandan da yaratıcı bir süreç. Yani hem bilgini kullanabildiğin hem de kullandığın bilgiyi analiz edebildiğin, yaratabildiğin bir süreç olduğunu düşünmüştüm. Ve şöyle hasta eğitimi ayağı da var aslında. Toplumda akılcı ilaç kullanımı nasıl yapılır ya da toplumda akılcı ilaç kullanımı geliştirmek için neler yapabiliriz gibi bir hasta ayağı da var. Bu da biraz toplumsal bir hizmet gibi gelmişti benim için. Ve hani bu şekilde şöyle düşündüm. İşte hem bilgimi kullanabildiğim bir alan, hem yaratabildiğim bir alan, hem analiz edebildiğim bir alan, hem de toplumsal olarak görevimi yerine getirebildiğim bir alan gibi düşündüm ve hani bunların toplamı beni böyle yönlendirdi diyebilirim.
Umduğunu buldun mu?
Zamanla bulmaya başlıyorum diyeyim. Yani ilk başta belki umduğumu bulamamış olabilirim çünkü o zaman şöyle bir şey de oluyor. Bilgin taze evet ama klinik eczacılık bilgin o kadar gelişkin değil. Ve bilgin gelişkin olmadıkça özgüven eksikliği de yaşanıyor. Mesela gittiğimde vizitlerde falan bir şey sorulduğu zaman hani konuşmamayı tercih ediyordum daha çok. İşte bunu ben bilmiyorum, söylemeyeyim ya da yanlış bir şey söylemeyeyim kafası birazcık daha oluyordu. Daha sonrasında bilgin geliştikçe, öğrendikçe, daha okudukça, kendini yetiştirdikçe biraz daha kendimi süreçlere dahil etmeye başladım ve sen kendini süreçlere dahil ettikçe aslında hekimler ya da bulunduğun ortamda da seni süreçlere dahil etmeye başlıyorlar. Çünkü bu güven ilişkisi biraz daha gelişiyor.
O yüzden yavaş yavaş umduğumu bulmaya başlıyorum diyebilirim yani biraz daha.
Eczacılık fakültesinde okuyan öğrenciler neden klinik eczacılığı seçmeli?
Biz beş yıl boyunca hani yoğun bir eğitim alıyoruz. Teorik eğitimler, laboratuvarlar, stajlar, pratikler ve bunları daha sonra meslek hayatımızda çok kısa bir alana sıkıştırıyoruz. Yani öğrendiğimiz şeyleri kullanmıyoruz ve bence bilgi eğer kullanmazsan zaten değerli değildir. Yani kitapta duran bir bilginin ya da kafanda duran bir bilginin bir anlamı yok. Onu aktarman lazım ki değerli olsun senin için. E, klinik eczacılık, eczane açsan bile sen aslında kullanabileceğin bir alan. Yani klinik illa hastanede olmak zorunda değil. Eczane açan biri de klinik eczacılık, tezsiz yüksek lisans ya da başka platformlarda kendini geliştirerek bu klinik eczacılık bilgilerini eczanede uygulamaya dökebilirler.
Eczane demişken eczane açmayı hiç düşünmediniz mi?
<laughs> Yani eczane şöyle bir şey gibi, hani belki yanlış düşünüyorum, çok hani emin değilim ama insanlar böyle mesela işinizden sıkılırsınız ya, ya da bir şeye sinirlenirsiniz ya da çok yorulursunuz. Dersiniz ki ben bir eczane açsam işte en azından kendi işim dersiniz. Hani öyle bir çıkış noktası gibi geliyor insanlara. Hani o yüzden hani sürekli aklımda olan bir şey değil ama böyle duygusal durumum değiştikçe <laughs> aklıma gelen bir şey daha çok.
Vizitlerden de bahsettin. Vizitler sırasında nelerle karşılaştın? Seni şaşırtan durumlar oldu mu mesela?
Yani vizitlerin aslında bence hepsi şaşırtıcı diye düşünüyorum ben. Çünkü yine siz okuyorsunuz, işte görüyorsunuz, anlatıyorsunuz ama bunların hepsi teoride. Yani bir şeyi pratikte görmek çok farklı oluyor. Yani siz diyorsunuz ki işte yatak yarası diyorsunuz ama onu pratikte görmek sizin için daha farklı oluyor. Ya da diyorsunuz uyunç çok önemli bir şey. İşte hastaların tedavilerine devam etmeleri, tedavilerine uyunçlu olmaları çok önemli. Çünkü uyunçlu olmazsa şunlar olur diye hep anlatıyorsunuz. Ama gerçekten hastaneye gittiğinizde işte bir hastanın bir ilacını almaya vakti olmadığı için ya da işte reçetesini yenilemediği için yaşadığı şeyleri görebiliyorsunuz. O yüzden uyunç yani çok önemli bir şey diye düşünüyorum.
Bir klinik eczacının bir gününü özetler misin?
Hastanede çalışan bir klinik eczacının bir günlük görevi, eğer o sırada hastaneye yani servise yeni bir hasta girişi varsa öncelikle bir hasta öyküsü almak. Hastanın kullandığı ilaçlar, medikal öyküsü, işte alerjileri varsa yani bir hasta öyküsü almak ve ilaç uzlaşısı yapmak. İlaç uzlaşısı da hastanın evde kullandığı ilaçların bir listesini almak ve hastanede bir duplikasyon olmasın diye aslında ilaçların bir listesini yapmak. Daha sonra vizitler başlıyor genelde öğleden önce ya da öğleye yakın. Vizitlere dahil olmak, işte hekimlerle beraber vizitlere katılmak. Eğer ilaçla ilgili bir sorun olduğunu düşünüyorsak hani o sırada onu dile getirmek, vizitlerde belki bunu tartışmak. Çünkü normalde klinik eczacının görevinden, yani görevlerinden bir tanesi de ilaçla ilgili problemleri saptamak. Ve eğer bir değişiklik yapılması gerekiyorsa ya da bu konuda bir fikir beyan etmek gerekiyorsa bunların yapılması vizitler esnasında. Eğer varsa işte sorunların saptanması, reçetelerin incelenmesi, mesela uygulama hataları var mı? Yani ilaç mesela uzun sürede verilmesi gerekiyor ama kısa bir sürede mi verilmiş? Ya da işte dozunda bir hata var mı? Uygulama süresinde bir hata var mı? Bunları incelemek, eğer varsa bunlara düzeltmek, belki çözümler getirmek. İşte hekimlerin talep ettiği bir bilgi var mı? Bununla ilgili araştırmalar yapmak. Bu bilgi talep edilmişse o bilgiyi hekimlere sunmak.
Gibi daha çok böyle geçiyor günler.
Diğer sağlık meslek mensuplarından nasıl geri dönüşler alıyorsunuz? İlişkileriniz nasıl?
İlişkiler böyle biraz daha değişken diyebilirim ama genelde şöyle bir tabu var. Hani hekimlerin klinik eczacılığı çok istemediği ve desteklemediği tabusu var. Ama bu yüzde yüz doğru değil şu anda. Hatta çok olumlu geri dönüşler de oluyor. İşte neden daha önce başlamadık bu işe diyenler de oluyor. Aynı şekilde bu süreci çok destekleyenler, işte staja götürdüğümüz öğrencileri bu konuda destekleyenler, işte sen şunu araştır, bu raporu bize getir diye onlara ödev verenler, daha sonrasında bu öğrencileri klinik eczacılık olma konusunda yönlendirenler, destekleyenler de çok oluyor.
Neler engel gelişmesine klinik eczacılığın?
Aklıma hani ilk gelen şey eğitim diye düşünüyorum birazcık. Çünkü Amerika'daki, yani Amerika'da lisans boyunca öğrenciler çok yoğun bir klinik eczacılık, farmakoterapi eğitimleri alıyorlar ve pratikleri oluyor. Ve Amerika'da üniversiteden mezun oldukları zaman aslında bir klinik eczacılık hani vasfına sahip olarak mezun olacak kadar bilgiyi alıyorlar lisans eğitimi boyunca. Ama bizde böyle standartlaşmış bir lisans programı çok fazla yok diyebilirim. Farmakoterapi dersleri daha az, klinik uygulama dersleri daha az. Dediğim gibi ben bile mesela mezun olduğumda hani klinik eczacılık evet tamam ne olduğunu biliyorum, tanım olarak kafamda var. Ama pratikte bir düzene oturtamamıştım bir eczacı olarak yani. Hani bunun belki başlayacağı ilk ayak biraz eğitim, üniversitedeki eğitimle alakalı olabilir diye düşünüyorum. Farmakoterapi dersleri artırılabilir ya da pratikler artırılabilir. Bu ilk aklıma gelen şeydi. Daha çok farmakoterapi ve klinik eczacılık dersleri ve daha çok uygulaması tabii ki pratikleri olabilir diye düşünüyorum özellikle hastanede. Çünkü bunlar hani olmadıkça dediğiniz gibi oturmuyor aslında sistem çok fazla. Çünkü hani klinik eczacılık bizim için hala birazcık daha yeni. Evet hani çok hani birkaç yıllık bir şey değil aslında. Hani daha geçmişi var ama bizim için hala biraz daha yeni. O yüzden daha oturması için en azından sistemin bu derslerin artırılması gerektiğini ve düşünüyorum ben.
Şu anda eczacılık fakültesinde okuyan ve yeni mezun olacak arkadaşlara ne tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Her mesleğin bir misyonu vardır. Bizim mesleğimizin de bir misyonu var ve eczacılığın, benim için bu misyon şudur aslında. Eczacının her alanında topluma ve bireye hizmet etmek diye düşünürüm. Ve bunu hani en iyi şekilde yapmak gerektiğini düşünüyorum. Ve bu mesle- bizim mesleğimiz böyle çok zengin bir meslek ve her alanda bunu sağlayabiliriz. Bizde genelde mezun olanların yüzde doksan kadarı eczane açıyorlar ve hani mesleğimiz eczane eczacı alanına sıkışmış diye düşünüyorum. E bu kötü bir şey değil aslında. Hani kötü bir eczane eczacılığı da çok güzel ve çok değerli bir alan. Ama tek bir yana kanalize olmaktansa belki farklı alanları deneyerek daha çok sevebileceği şeyler bulabilir öğrenciler diye düşünüyorum.
Öğrencilerle beraber hani hastanelere götürüyorsun, bir eğitmen olarak onların başında duruyorsun. O süreç nasıl istiyor? Bir staj noktası mı yoksa bir ders niteliğinde mi?
Yani bu işte yine üniversiteden üniversiteye değişiyor. Mesela benim kendi çalıştığım üniversitede diyeyim. İlk başta stajdı. Daha sonra bunu derse çevirdik. Çünkü hani stajda biraz daha geçti kaldı oluyor. Ama o kadar yoğun bir eğitim veriyorsun ki hani geçti kaldıdan ziyade bir harf notu görmek istiyorsun sonunda. O yüzden bazı üniversitelerde staj, bazılarında ders gibi oluyor. Ve burada da işte yine üniversiteler arasında çok büyük farklılıklar var diye düşünüyorum. Yani bir iki üniversitede ben bu stajı yürütmekle yükümlüyüm diyebilirim. O yani hepsinde öğrencileri alıyorsunuz aslında, servislere dağıtıyorsunuz bir hastanede. Daha sonra öğrenci bu servisten vaka alıyor, vaka takip ediyor. Bu vakayla ilgili işte sunum hazırlıyor size, bu vakayı inceliyor. Varsa ilaçla ilgili problemleri saptıyor ve işte dediğim gibi klinik eczacının yapması gereken şeyleri yapıyor aslında. Problemleri saptıyor, bunlara çözümler getiriyor, plan yapıyor, işte izlem parametrelerine bakıyor. Daha sonra planın uygunluğunu tartışıyor. Ya bu şekilde yürütülüyor stajlar genelde hastanelerde.
Klinik eczacılıkta en sevdiğiniz nokta ne?
Bir vaka incelemesini seviyorum. Dediğim gibi benim için o böyle hani düşünebildiğim ve parçaları birleştirdiğim bir şey. Yani bir vakaya baktıktan sonra oradaki sorunları saptamayı seviyorum. O sorunlara bir çözüm üretmek ve bunu düşünmeyi seviyorum. Ve hasta eğitimini de seviyorum. Çünkü hakikaten ülkemizde ilaçların çok fazla doğru şekilde kullanılabildiğini çok düşünmüyorum diyebilirim. Yani bununla ilgili bir hasta eğitimi vermek, örneğin tansiyon ölçmek, bunun eğitimini de verebilirsiniz. Hani tansiyon ölçmek nedir aslında herkes için? İşte cihazı alır eczaneden, işte eve gelir ölçer. Ama o kadar çok parametresi var ki, işte ayaklarını yere basacak, sırtını dik duracak, işte öncesinde yemek yemeyeceksin, sigara içmeyeceksin, kahve içmeyeceksin, beş dakika dinleneceksin. Hani bunların eğitimini vermek de hoşuma gidiyor. Çünkü insanlar bunun farkında değiller ve hani yan, bilinçli bile olsa bu şekilde ölçülerek devam ediyorlar.
Peki en zorlandığınız an?
Yani en zorlandığım an ilk başladığım andı. Yani ilk ben doktora başlamadan hastaneye gitmeye başlamıştım. Hani o dönem mesela benim için gerçekten <laughs> çok kötüydü diyebilirim. Çünkü hani bir, bir şey bilmediğimi hissediyorsun ve sürekli hani bunu öğrenmem lazım, bunu öğrenmem lazım. İşte bana soru soracaklar, işte bu vizite girmemem lazım. <laughs> Hani sürekli bir kaçmaya çalışıyordum. Hani o zaman ilk dönemim çok zordu benim için.
Hastalarla iletişiminiz nasıl?
Daha çok böyle vizitler esnasında oluyor ya da böyle o stajlar esnasında hasta dosyalarının bazıları hasta odasında oluyor. O yüzden hasta odasına girip işte geçmiş olsun, işte dosyanıza bakacağım, ben işte klinik eczacılıkta öğrenciyim diyorsun. Ya bazıları böyle zaten direkt konuşmak için hani bekliyorlar, <laughs> konuşmaya başlıyorlar. Bazıları direkt kızını anlatmaya başlıyor. Yani aslında eczane gibi. Gelen herkes sana bir şey anlatmaya çalışıyor. Bir kere mesela şey olmuştu. Odaya girdim, işte dosyanıza bakacağım, merhaba, işte ben klinik eczacılıktayım diye girdim. O bir baktı, hani eczacının orada ne iş yaptığını mesela hasta da anlamamıştı o zaman. Demişti ki, baktın dosyaya ne anladın şimdi sen falan dedi bana. İşte ben anlatmaya başladım, işte şöyle anladım, bunu anladım falan diye. Sonra o böyle çok bilinçli bir hastaydı ve kendisi beni sorguya çekmeye başladı. İşte ben o KOAH hastasıydı ve aynı zamanda işte M I geçirmiş. İşte bende KOAH var, o yüzden beta bloker kullanamam falan gibi hani kendi kendine anlatmaya başladı ve beni sorguya çekti. Sürekli soru soruyor. Peki bunu kullanabilir miyim? Bunu yapabilir miyim? Yani iyi bir iletişimimiz var servislerde.